Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Kore sürümü nasıl yüklenir, nasıl bir şekilde emulator ve mobillere P U B G Mobile Kore sürümü yüklersiniz, bugün sizlere onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi sizlere hem e, şu andaki karşınızda emulator yöntemiyle e, hem P U B G Mobile'den hem de e, emulator'dan nasıl yükleyeceğiz onu göstereceğim. Ama hepsinin gösterimini emulator üzerinden yapacağım. Şimdi arkadaşlar bakın, e, şunu söyleyeyim. TapTap'ı bilen arkadaşlar olabilir. A P K Pro'yu bilen arkadaşlarımız olabilir. Şimdi şöyle söyleyeyim. E, Emulator'da arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi A P K Pro'yu kullanacağız. Ama e, TapTap uygulaması burada görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde e, şu anda sizlere küçük bir şey olarak gelebilir ama kusura bakmayın. Burada çekmiyor olarak gözüküyor ve sizlere arkadaşlar büyük bir sıkıntı yaratabiliyor. Hemen ben şöyle sizler için A P K Pro'ya giriyorum arkadaşlar ve şu anda ekrana veriliyor. Ve buradan şu anda A P K Pro'ya girdikten sonra arkadaşlar bakın burada hemen böyle geri geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi P U B G Mobile ile alakalı bütün her şeyi gösteriyor. Bakın P U B G Mobile yazıyorum. Bakın Mobile yazıyorum. Ve P U B G Mobile yazdıktan sonra arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi Koreli bir isim var. Buraya tıklıyorsunuz güzel kardeşlerim benim. Ondan sonra bu yüklendikten sonra sizlerden istediğimiz bir seçenek daha var. Neymiş o seçenek? Hemen onları söyleyelim. Arkadaşlar Google'a giriyorsunuz tarayıcı bölümüne. Buradan Solo V P N yazıyorsunuz. Ama sizi direkt arkadaşlar buraya geldikten sonra buna tıklayıp buradan yüklemeniz gerekiyor. Buradan fazla bir şey göstermeyeceğim. Ve buna tıkladıktan sonra güzel kardeşlerim benim, böyle girdikten sonra bakın bunu normalde emulator'da yapamıyorsunuz. Bunu BlueStacks'ten yapmanız gerekiyor. Aynı bu işlemleri BlueStacks'ten yaptıktan sonra güzel kardeşlerim benim, buradan rahat bir şekilde ee, nasıl söyleyeyim sizlere, P U B G'nizi kurabilirsiniz. Ama normal P U B G hesabınız varsa, girmek istemiyorsanız buradan arkadaşlar mesela P U B G Kore hesabınız varsa e, bunu böyle tıkladıktan sonra güzel kardeşlerim benim, görmüş olduğunuz gibi şu anda P U B G Mobile Kore hesabına girişlerimizi yapıyoruz. BlueStacks'ten şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı emulator'dan yaptığınız yöntemlerin aynısını BlueStacks üzerinden yapmanız gerekiyor. Zaten BlueStacks'i bilen, emulator kullanan arkadaşlarımızın hepsi BlueStacks biliyordur. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda P U B G Mobile'in Kore sürümünü, son sürümünü yükledi. Ve şu anda küçük bir yüklemeler yapıyor. Bu küçük yüklemeleri yaptıktan sonra arkadaşlar bizler de sizlerle beraber P U B G Mobile'de Kore hesabımıza giriş yapacağım. Evet, burada demiş olduğu gibi üç yüz altmış megabayt hızlı bir şekilde yükleyecektir. Çünkü internetim gereğin, yani gerekli bir şekilde hızlı. Ve ben sizlere arkadaşlar bunları inik, inerken şöyle söyleyeyim. Ee, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Kanalımızdaki iletişim, yani e, nasıl söyleyeyim sizlere, Ee, izlenme oranları, etkileşim bayağı bir düştü. Bunları like atıp abone olup ve bildirimleri açtıktan sonra sağlayabilirsiniz. Ve Kore P U B G Mobile hakkında sizlere hemen e, bilgilendirme yapayım. Arkadaşlar global sürümdeki arkadaşlarınızla beraber oynayabilirsiniz. Ama hiçbir şekilde takım arkadaşlarınızla aynı klana giremezsiniz. Onu söyleyeyim sizlere. Ve birçok elbise ve benzeri şeyler arkadaşlar oyun parasıyla, B P olsun, gümüş olsun, onlarla alakalı. Ama e, şöyle söyleyeyim sizlere. Bunun da artı yönleri bayağı bir fazla. Mesela oda kartı kullanan kardeşlerimiz için oda kartı U C ile ve U C ile oda kartı satın alabiliyorsunuz. Ben mesela altı yüz altmış U C'yi otuz yedi günlük oda kartı aldım ve güzel bir şekilde kullanabiliyorum. Ee, şöyle söyleyeyim sizlere, alışverişlerinizi yaparken arkadaşlar oyun içi satın, yapı-, satın alım yapabiliyorsunuz. Yoksa başka türlü hiçbir şekilde alamıyorsunuz. Ama, e, U C'lerinizi mobilden yatırdıktan sonra rahat rahat güle güle harcayabilirsiniz. Ben öyle yaptım ve öyle güzel bir şekilde U C'mizi aldık. Dediğim gibi arkadaşlar bu V P'ler, e, V P N'ler, e, Sola V P N'i Güney Kore'yi seçtikten sonra P U B G Mobile'de hesabınızı, e, Avrupa'ya çeviriyorsunuz. Hani Avrupa'ya çevirirken arkadaşlar şimdi göstereceğim. Hani Solo V P N'i açıkmış gibi göstereceğim sizlere. Açıkmış gibi hissettireceğim. Ve ondan sonra gerekli şeyleri sizlere söylemiş olacağım. Burada hani, e, tam yüklenirken şöyle güzel bir şekilde bilgileri vereyim ki hani sonra aklınız karışmasın. Eğer aklınızda soru varsa da sorunlarınız gitsin. Ha bu arada şunları da söyleyeyim arkadaşlar. Mesela şu anki globalde bir hesabınız varsa o globaldeki hesabınıza aynı maille girseniz bile size yeni bir hesap açma isteği gelecektir. Yeni hesap açmak zorunda kalacaksınızdır. Evet, şu anda yüklendi, yüklenecek. Ve biz oyundan atıp tekrar girebiliriz. Ee, öyle bir sıkıntı yaratabiliriz. Evet, yapmadı. Evet arkadaşlar, şu anda Play Games'ten giriyorum. Zaten hesabım vardı benim burada. Hızlı bir şekilde girişlerimi yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda görmüş olduğunuz gibi Kore hesabındayız. Versiyon bir beş sıfır görmüş olduğunuz gibi son sürüm. Evet, hızlı bir şekilde biz de girişlerimizi yapalım gençler. Şöyle güzel bir şekilde girişlerimizi yapalım ki problemler yaşamayalım. Bu arada evet, hızlı bir şekilde girişlerimizi yapıyoruz. Ben de bekliyorum şu anda. Şu anda yükleniyor. Sizlere Kore'nin içini de göstereceğim. Kore hesabında ayrı bir video istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazmanız gerekebilir. Hani yorumlarda yazın abi. Abi de mesela ya da kardeşim ee, P U B G Mobile'in Kore hesabında neler var? Nasıl bir yani şans oranı ne? Ve arkadaşlar birçok insan hani çok güzel eşyalar çıkıyor diye Kore hesaplarına geçmeye başladı, geçiyorlar. Ve ee, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bunu mobile TapTap uygulamasından yükleyebilirsiniz. Hiçbir problem olmadan rahat bir şekilde yükleyebileceğinize e, emin olabilirsiniz. Ve ben sizlere arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hemen e, nasıl Avrupa'ya çevireceğiniz onu da göstereceğim. Ama e, şu anda GameLoop'ta şey çalışmadığı için e, V P N çalışmıyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim sizlere. Ben de şu an sadece GameLoop yüklü olduğu için GameLoop üzerinden göstermek istedim. Aynı adımları e, nasıl söyleyeyim sizlere BlueStacks üzerinden yapabilirsiniz. BlueStacks üzerinden al, e, yaptıklarınızı yaptıktan sonra arkadaşlar buraya Kore hesabınızı yükledik, e, hesabınıza oynayabilirsiniz. Evet, şu anda OnurBey Y S B hesabındayım arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi burada e, bayağı bir şeyler geldi. Ignore basıyoruz. Şimdi güzel kardeşim ben buradan sesi kapattım. Şimdi güzel kardeşim bak nasıl hesabını Avrupa'ya çevirebilirsin. Şimdi arkadaşlar V P N'iniz açık olarak düşünün. Çünkü V P N'iniz e, Kore'deyken çok sıkıntılar yaşayacaksın. İnternetin dersi hiç çekmeyecek. Sen Kore'deyken geleceksin buraya. Geleceksin geleceksin. Bak Avrupa'ya aldıktan sonra senin bu internetin çok zor çekecek. Kore, Japon yani Kore e, serverındayken. Mesela o burada olacak. Sen ne yapacaksın? Tam bu seçeneğe geldikten sonra V P N'yi devre dışı bırakıp oyuna direkt giriş yapıp Avrupa'yı seçtikten sonra oka basacaksın. Ve bunu yaptıktan sonra güzel kardeşim benim rahat bir şekilde sen de oyununu oynayabileceksin. Bu kadar basit bir şey. Hani sizler rahat bir şekilde oynayabilirsiniz ve görmüş olduğunuz gibi burada altmış gün boyunca hani ister yapın ister yapmayın Avrupa'ya geçirebilirsiniz hesabınızı. Rahat bir şekilde e, burada takılabiliyorsunuz ve benim şu anda görmüş olduğunuz gibi otuz günlük bir oda kartım var. Buradan almıştım. Bayağı güzel yani. E bakalım şurada şey gelmişti. Ee, a buraya daha şey gelmemiş bile. Nasıl söyleyeyim sizlere? Bu e, gelmemiş gibi gözüküyor. Adını unuttum. Evet burada görmüş olduğunuz gibi gençler burada U C'ler ilk günü yirmi. Yani burada fiyatlar biraz daha pahalı diyebilirim sizlere. Şöyle bir çark çevirelim. Ne verecek? Bir an bundan verecek zannettim. Heyecanlandım. Ben niye heyecanlanıyorsam bilmiyorum. Ve burada gümüş parçacığı değil de e, bakın görmüş olduğunuz gibi burada sadece e, bunlar var. Başka hiçbir şekilde bir şeyler yapamıyorsunuz. Böyle sıkıntılar diyebilirim gençler sizlere. Ya dediğim gibi arkadaşlar Kore P U B G böyle. Ee, eğer daha çok video istiyorsanız tek yapmanız gereken güzel kardeşlerim benim videoya like atmanız, kanalımıza abone değilseniz abone olmanız ve bildirimleri açmanız. Ve bu ayarları da nasıl yapacaksınız? Bunu e, normal ayarlardan arkadaşlar P U B G Mobile'in normal ayarlarını yaptığınız gibi buradan da P U B G Mobile Kore ayarlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Ama gerçekleşmiyor bildiğim kadarıyla arkadaşlar.
Böyle stabil ayarlarda oynama zorunluluğu olacaktır. Ee, dediğim gibi arkadaşlar oyun yani böyle başka bir sorun yok. Allah şükür olsun, hani hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Ee, açıklama kısmında gerekli linkleri bırakırım yani. Gerekli bırakacak bir şey de kalmadı. Yani böyle güzel, hiçbir sorun yok. Dediğim gibi arkadaşlar böyle rahat bir şekilde P U B G Mobile Kore hesabınızı oluşturabilirsiniz. Eğer video yararlı olduysa umarım yararlı olmuştur arkadaşlar. Sorununuz varsa yorumlarda yazmanız yeterlidir. Ben her türlü sizlere cevap verebilirim ve destek sağlayabilirim. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Till the battle's won, till kingdom come. Best to give me your loyalty.